Herkese merhabalar, sevgili mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında sütlaç tarifiyle karşınızdayım. 3 yemek kaşığı pirinci kaseme alıyorum. Pirinçleri yıkayacağım, sonra tencereye alacağım. Üzerine 2 su bardağı suyumu ekliyorum. Ocağa alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra çok kısık bir ateşte pişireceğim pirinçleri. Pirinçler pişti. Bu arada nişastasını hazırlıyorum. 4 yemek kaşığı nişastayı kaseme aldım. 1 litre sütüm var. Üzerinden bir bardak sütü alıyorum. Evet, iyice bir karıştıracağım. En son bu karışımı ekleyeceğim zaten. Haşlanmış pirinçlerin üzerine kalan sütümü ekliyorum. Şöyle iyice haşlandı pirinçlerim, iyice yumuşadı. Şöyle bir karıştırıyorum. Şekerimi de ekliyorum. Bir dolu bir su bardağından bir parmak eksik. Toz şekerimi de ekledim. Ocağa alıyorum. Sürekli karıştıracağım yüksek ateşte. Şeker eridikten sonra karıştırmayı bırakacağım. Evet, sütüm kaynadı. Şimdi nişasta karışımını ekliyorum. Şimdi ocağa alıyorum. Sürekli karıştıracağım. Süt soğuk olduğu için kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte biraz daha pişireceğim. Evet, kaynadıktan sonra 2 dakika daha kaynattım. Şöyle bir kıvamda soğuyunca zaten tam kıvamını alıyor. Zaten tam 6 kişilik sütlaç. Bu arada fırınımı açtım. En yüksek dereceye ayarladım. Şimdi fırın tepsisini alıyorum.
Ve tepsiye soğuk su ekliyorum. 4 su bardağı su ekliyorum tepsiye. Şimdi fırına veriyorum. Sadece üzeri kızaracak şekilde fırınıma veriyorum. Evet, sütlaçlar fırından çıktı. İnanın bana harika bir tarif. Mutlaka deneyin. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Soğuduktan sonraki kıvamı da böyle. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.